Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havuz parkurundayız arkadaşlar. Sevdiğiniz parkurlardan havuz parkuruna bugün ise pahalı jiplerimizi getirdim. Bayağı bir pahalılar yani, öyle böyle değil pahalılıkları ve gerçekten çok güçlüler. Bir yakından isterseniz bir bakalım. Burada BMW'nin X7 modelini görüyorsunuz. Çok pahalı bir jipimiz, Recep abi kullanacak bugün. Hemen burada Bentley Bentayga'yı görüyorsunuz. Çok güzel arabalardan bir tanesi. Çok güzel bir jipimiz. Baldi kullanacak bugün, yeşil rengi almadı. Hayret. Burada Range Rover Velar var. Örümcek kullanacak bunu, mavi rengiyle efsane duruyor. Lamborghini Urus'u bugün Superman'e verdik arkadaşlar. Çok ama çok pahalı bir jip gerçekten. İnanılmaz pahalı resmen. Havuz parkuru çok eğlenceli olacak bugün. Toyota Land Cruiser var. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Kaptan kullanacak bu güzel jipimizi, pahalı jipimizi. Efsane bir duruşu var. Burada Mercedes G63 AMG'yi görüyorsunuz. Demir Adam şu an için bu aracı kullanacak birazdan. Hemen burada Audi'nin Q8 modeli karşınızda olacak. Çok güçlü ve çok pahalı bir jip olduğunu söylemeliyim. Ve burada ise Rolls Royce Cullinan bizlerle olacak. Arabalar gerçekten çok pahalı. Yani trilyonluk arabalar arkadaşlar. Gerçekten trilyonluklar. Hazır mıyız havuz parkuruna? Bayağıdır gelmemiştik. Hadi bakalım, ilk olarak Range Rover Velar ile başlıyoruz. Güzel bir havuz parkuru olur umarım. Size favori arabanız bu arada yorum bölümüne yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz de abone olmanızı ve videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Beğen tuşu değil yalnız ya. Tuş, beğen butonuna basın arkadaşlar. Tuşa basılır da. Neyse karıştı. Boşver. Hadi bakalım şu an için <laughs> Range Rover Velar izliyorsunuz. Önce minik bir yolumuz var. Buradan geçeceğiz abi. Güzel atlayış. Çok güzel buz yoldayız abi. Sıkıntı yok. Çok iyi gidiyoruz. Tekrar bir atlayış. Ay, az kalsın diskalifiye geliyordu. Az kalsın diskalifiye geliyordu. Bakıyoruz. Şimdi atlayış. Range Rover Velar bizlerle. Mükemmel uçuyor. Muhtemelen havuzun içinde olacağız. Yap. Sürüklen. Abi yapma bunu ya. O kadar güzel gidiyordu ki. Dedim kesin havuzdayız yani. Range Rover Velar. Maalesef ama maalesef diskalifiye oldu. Havuza atlamada başarısız oldu bugün arkadaşlar. Şimdi Superman'le devam ediyoruz. Arabası Lamborghini Urus. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Lamborghini'nin gerçekten çok ama çok beğendiğim bir arabası.
Ya bunu kim beğenmez ki değil mi arkadaşlar? Urus'u beğenmeyen var mı acaba aranızda? Ya bence yoktur ama <laughs> varsa yazsın bakalım. Urus'u beğenmeyen neyi beğenebilir bilmiyorum ama gerçekten mükemmel ötesi bir araba. Lamborghini Urus. Şu an için izliyorsunuz Superman'i. Havuz parkurundayız bugün pahalı jiplerimizle. İlk yarışan Range Rover maalesef Velar diskalifiye oldu. Ve şu an için Urus izliyoruz arkadaşlar. Minik patlayış. Allah abi burası niye böyle oluyor? Diskalifiye olacağız, az kaldı ha. Vallahi diskalifiye olacağız. Şimdi atlayış geldi. Lamborghini Urus geliyor. Superman geliyor. Havuz geliyor mu? Havuz geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Ve işte budur abi ya. Olay bu kadar basit. Olay bu kadar basit. Basit, basit, basit. Muhteşem bir performans. İnanılmaz bir başarıydı. Bugün Superman gerçekten çok iyiydi. Ve ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Sizler gerçekten mükemmelsiniz Superman dostum. Şimdi 3. arabayla Demir Adam'la Mercedes G63 AMG'yi izleyeceğiz arkadaşlar. Yine Mercedes'in gerçekten çok güzel bir jipi. Çok da beğeniyorum. Yani bir Urus değil tabii ki. Bir X7 tabii ki değil ama çok çok güzel bir araç gerçekten. Çok böyle klas bir lüks bir tasarımı var. Yani arkadaki o lastiği bile, yedek lastiği bile çok lüks duruyor ya. O kadar güzel ki gerçekten mükemmel bir şey araç. Mercedes G63 şu an için gerçekten aman yavaş, yavaş ol, yavaş ol. Havuz parkuru tüm zorluğu ve heyecanıyla devam ediyor ve sadece Lamborghini Urus bugün havuz atlamada başarılı oldu arkadaşlar. Şu an için 3. arabamızı izliyorsunuz. G63 AMG muhteşem bir araba. Şimdi atlayış geldi, bakıyoruz. Bakıyoruz. G63 sanırım geliyor. Havuz geliyor. Havuz geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Of abi birazcık yavaş sana ya. Az bir şey yavaş atlasa gideceğiz abi havuzun içine. Gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi. Range Rover Velar'dan sonra G63 de diskalifiye oldu. Kaptan dostum artık sen bari atla ya. Örümcek abi. Hiç kimse atlayamadı mı ki ya? Var ya anlamadım gitti. Bu havuz parkuru bayağı bir zor anlaşılan. Vallahi aslında çok zor değil kaptan da. Vallahi anlamadım. Yani diyecek gerçekten çok bir şey yok. Gerçekten çok zorlanıyorlar arkadaşlar. Performanslarını göstermekte çok zorlanıyor kahramanlarımız arabalarıyla ama maalesef bugün başarı şansı gerçekten çok düşük arkadaşlar. Şu an devam ediyor. Toyota Land Cruiser karşınızda, 2020 model bu arada arkadaşlar Land Cruiser'ımız. Pahalı bir Jeep tabii ki. Ciddi anlamda pahalı ve şu an için mükemmel gidiyor diyebilirim. Tabi havuz atlamada başarılı olacak mı bizim için önemlisi o arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Toyota Land Cruiser şimdi atlayış havuz parkuru.
Dostum hadi kaptan. Yalnız çok uçtun gibi geldi. Yo, geliyor geliyor geliyor. Havuz geliyor. Havuz geliyor. Havuz. Oo, çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım abi, böyle bir şey yok. Birisi yavaş atlar, birisi hızlı atlar. Yavaş niye seviniyorsun? Atlayamadın ki havuza. Abi niye seviniyorsun ya? Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Gene diskalifiye. Gene diskalifiye. Yani sadece Urus bitiriyor arkadaşlar şu ana kadar. Flash'ı izleyeceğiz. Rolls Royce Cullinan karşınızda. Cullinan da gerçekten bugünkü arabalar arasında belki de en pahalısı arkadaşlar. Ama gerçi Urus daha pahalı olabilir ya. Yani Urus mu Cullinan mı? Açıkçası çok emin olamadım. Ama bakacağız arkadaşlar. Şu an için Rolls Royce Cullinan'ı izliyorsunuz. Flash'ın performansı bugün havuz parkurunda bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hazır mıyız Rolls Royce'çılar? Devam edin bakalım. Göreceğiz. Şu an için atlayış oldukça başarılı. Devam ediyor performansta. Minik bir atlayış gayet iyi. Havuz parkuru gelecek arkadaşlar. Hissediyorum. Rolls Royce atlayacak bugün. Bir atlayış geldi. Havuz parkuru. Rolls Royce Cullinan. Rolls Royce niye taklatıyorsun abi? Flash. Çok yavaş düşüyorsun. Yapma bunu. Gelir mi? Gelir mi? Gelmedi. Of, gene gittik abi. Gene diskalifiye, gene diskalifiye. Range Rover Velar, Toyota Land Cruiser, G63 Mercedes ve Rolls Royce Cullinan maalesef diskalifiye oldu. Sadece Lamborghini Urus havuza atladı ama daha bitmedi. Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi, lan oğlum lan niye kimse atlayamıyor parkura? Sen çok mu zor yaptın bu parkuru, söyle bakalım. Araba güzel ha. BMW X7 çok güzel bir araba. Bakalım bugün havuza atlayabilecek miyiz? Arabanın öndeki ızgaralar ne kadar lan oğlum lan araba lan, lan bir dakika lan, araba çok hızlı lan. Lan gerçekten bu araba ne kadar hızlı böyle. Recep abi X7 diyoruz herhalde hızlı olacak ya. Arabada kaç beygir araba yani bilmiyorum, 500-600 beygir vardır herhalde, çok rahat. Çok güçlü Recep abi. BMW'nin en güçlü arabalarından bir tanesi. En güçlü Jeep'i zaten. Mükemmel bir araba arkadaşlar X7. Yani anlatmaya gerek yok diyoruz. Şunun gidişe baksanıza. Recep abi yavaş git. Abi dikkat et. Dikkat et. Şimdi atlayış geldi. Yalnız abi bu kadar hızlı gitmeye bu arabanın atlayabileceğini hiç sanmıyorum. Şu an işin X7 geliyor. Yalnız yavaş düşüyor. Yavaş düşüyor. Bentley'in yanına düştü. Pardon, Rolls Royce'in <laughs> yanına düştü abi. Böyle bir şey yok bugün. Kimse bitiremiyor parkuru. Abi sadece Lamborghini Urus bitirdi. Recep abi yavaş yavaş abi yavaş. Abi Superman olmasa bugün resmen delirecektik. Ya sadece o bitirdi. Ama daha henüz arabalar bitmedi. Şimdi Batman'le devam ediyoruz. Audi Q8 karşınızda.
Nasıl? Güzel değil mi? Biraz daha küçük bir Jeep farkındaysanız. Yani çok büyük gibi durmuyor. X7 gibi değil mesela. Biraz daha böyle sportif, daha küçük bir tasarımı var. Ama gerçekten çok ama çok pahalı bir Jeep'imiz arkadaşlar ve çok ama çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Şu an için Q8 izliyorsunuz. Batman'le havuz parkurundayız bugün pahalı Jeep'lerimizde. Henüz demeyeceğim pardon. Bir tane başarı var sadece. O da Lamborghini Urus ve Superman. En sevdiğim araba. Bakalım göreceğiz. Q8 neler yapacak arkadaşlar. Şu an için aman güzel. Abi şu buzlu yol gerçekten çok tehlikeli. Arabaları inanılmaz zorladığını söylemeliyim. Q8'in atlayışı geldi bu arada. Q8 geliyor. Audi'ciler. Alkışlar, like'lar sizin için. Havuz geliyor mu? Gelmiyor. Abi yapmayın bunu. Ne yapıyorsunuz abi? Siz niye bu kadar yavaş düşüyorsunuz ya? Abi çok yavaş düşmeye başladılar. Yani böyle olmaması lazımdı arkadaşlar. Bakın böyle olmaması lazımdı. Çok yavaş düşmeye başladılar. Gördüğünüz gibi maalesef sadece Lamborghini Urus havuzun içinde. Son arabamıza bakalım. Daha sonra da durumlara bakacağız. Baldi işler karıştı.
Ya tabi karışır. Çok zor parkur yapmışsın. Hiç kimse atlayamıyor içine.
Vallahi Baldi bu parkura daha önce de geldik ya. Abi atlıyorlardı ya. Ama zor bir parkur burası arkadaşlar. Zor bir havuz parkuru. Ama gördüğünüz gibi sadece bir arabamızı atlayabildi Lamborghini Urus. Umarım son arabamız Bentley Bentayga ve Baldi'nin performansı bugün başarılı olur ve bizler de mutlu oluruz. Umarım Baldi atlarsın.
Hem, Allah çok güzel olur. İnşallah atlarsın. Dur bakalım. Buradan geçtim. Çok güzel. Buradan da geçtim. Bentley çok güzel bir araba arkadaşlar. Buradan da atladım. Çok güzel. Baldi abiniz bitirecek parkuru.
Hadi bakalım Baldi. Umarım bitirirsin. Atlayış geldi. Yalnız dağlara taşlara. Nereye atlıyorsun Baldi? Abi çok gidiyor. Evin bahçesinden dışarı çıkacak neredeyse. Vallahi çıktı. Allah yavaş yavaş Baldi. Baldi ne yapıyorsun Baldi sen ya? Abi ne yapıyor bunlar ya? Yani aval yavaş. Allah Süpermen'e vuracak. Allah adam ezildi. Öldü gitti. Kupayı göremeden öldü gitti. Kalk kötü al sıkı. Baldi kafayı yedim Baldi. Baldi artık park et. Adamı mahvettin Baldi. Oğlum bir dur, arabayı mahvettin. Süpermen'i korkuttun. Oh, kızdı kızdı. Baldi ne yapıyorsun böyle?
Ya çok sinirlendim ya. Lambo'ya bak, atlamış parkuru bitirmiş.
Ya Baldi sen de atlasaydın abi ya. Evet arkadaşlar durumlar böyle. Lamborghini Urus'ta Superman'i tebrik ediyorum. Umarım favori arabanız Lamborghini Urus'tur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.